Line seçtim. Bakın bir tane düz bir çizgi çiziyorum. Bakın şu anda şurası Polar Tracking açık arkadaşlar. Bakın çizgi çizdim. Uzunluğu önemli değil. Tam bakın orta noktasından, midpoint'ten yine düz bir çizgiye bakın doksan derecelik bir çizgi çizdim. Komutumuz rotate döndürme komutu arkadaşlar. Bakın yine çizgiyi seçip seçebilirim. Çizgiyi seçtim. Rotate tıkladım arkadaşlar. Bakın e, specify base point. Bakın bir hangi nokta etrafında döndüreceğini soruyor. Bakın şu nokta etrafında tıkladım. Bakın açı girmemi istiyor. Bakın şöyle saatin tersi yönde girdiğim açı kadar döndürecek arkadaşlar. E, kırk beş derece yazdım. Bakın şöyle kırk beş derece döndürdü. Geri alıyorum. Bakın rotate'i seçtim. Şeklimi seçtim. Sağ tuş ya da enter. Bakın sağ tuşa bastım. Base point tıkladım. Bakın copy komutu var arkadaşlar. Copy dersem, copy kırk beş derece dersem bakın mevcut şekli korudu. Kopyasını kırk beş derece döndürdü arkadaşlar. Bakın şurası kırk beş derece saatin tersi yönde döndürdü arkadaşlar. Bakın çizgimi seçtim, sildim. Orta noktadan bakın şöyle bir çizgi çizdim. Şu anda e, bunun açısını bilmiyorum. Fakat şunu doksan derecelik e, şu eksenle e, doksan derece yapacak şekilde döndürmek istiyorum. Normalde ne yapmam lazım? Bakın şu açıyı ölçüp bakın burası elli beş dereceymiş. E, doksan dereceden çıkartıp doksan dereceden elli beş dereceyi çıkartırsak e, beş otuz beş derece. Bakın normalde şöyle yapılır. Böyle hesaplanır. Şöyle sağ tuş otuz beş. Bakın böyle yapabilirim. Fakat bunun daha kolay bir yolu var. Bakın şöyle Rotate'e geldim. Bu açıyı bilmiyorum. Select Object dedim. Seçtim. Sağ tuş Base Point. Bakın sağ tuş referansı seçerim. Bakın sonra şurayı tıklıyorum. Bakın bu nokta. Daha sonra uç noktasını tıkladım. Ee, kaç derece? doksan derece ol-, olsun istiyorum. doksan yazdım. Enter'a bastım. Bakın buradaki açıyı e, bulup hesaplamama gerek kalmadan doksan dereceye e, döndürmüş oldum arkadaşlar. Şimdi geri alayım. Bakın Rotate seçtim. Select Object seçtim. Sağ tuş, Base Point, Reference, Specify Reference Angle. Bakın şurayı tıkladım. Şu noktayı tıkladım. Şurada point seçeneği var. Point tıkladım. Şuraya geldim. Şöyle doksan derece tıkladığım zaman da yine e, istediğim yere döndürmüş oldum arkadaşlar. Rotate komutumuz bu kadar.